Birçoğumuz oyun oynarken sistem uyarıları veya istenmeyen mesajlardan rahatsız oluruz. Eset Smart Security içerisindeki oyun modu sayesinde güvenliğinizi elden bırakmadan üst seviye oyun deneyimine sahip olabilirsiniz. Eset Smart Security ile birlikte gelen oyun modunu aktif ettiğinizde antivirüs programı kendini sessiz moda alıyor ve bu sayede istenmeyen mesajlar bizlere ulaştırılmıyor. Oyun modu sistem kaynaklarını korumak ve uyarıları minimumda tutmak için otomatik olarak da sessiz moda geçip oyun oynarken ya da kullanıcının önemli işleri sırasında korumayı kolaylaştırıyor. Oyun modu aktive edildiğinde virüs ve güvenlik duvarı uyarıları da dahil olmak üzere açılır pencereler, güncelleştirmeler ve zamanlandırılmış görevler gibi tüm uyarılar kapatılıyor. Bu sayede işlemci kullanımı da azaltılıyor. Zamanlayıcı da kapatıldığı için antivirüs güncellemeleri oyun modu aktif olduğu sürece indirilmiyor ve internet bağlantısı oyun süresince rahatlatılıyor. Oyun modu belli bir süre veya bir program tam ekranda çalıştırılmasıyla da aktive edilebiliyor. Tam ekran oyun kapatıldığında ise ayarlar eski haline geri döndürülüyor.